Gösteriyor.
Evet.
Krizin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor Bilge.
Tabii yine çok acı sokak röportajları da gördük, izledik. Geçtiğimiz haftanın haftaya damga vuran röportajlardan biriydi. Bir teyzemiz seksen iki yaşında artık bulaşıkçılık yapmak için iş aradığını anlatmıştı. Pide çok güzel kokuyor fırının önünden geçerken ama alamıyorum demişti. Çok acı. Yurttaş bunları yaşıyor. Şimdi Sayın Özdemir, bu hafta faiz haftası, Merkez Bankası o faiz kararını verecek. Aşağı yukarı aslında beklentilerin ne olduğu belliydi ama tabii geçtiğimiz hafta üst üste gelen yabancı kurum ve kuruluşlardan, bankalardan raporlar vardı. Ee, ve piyasadaki bu tüm bu gelişmeler, bu panik havasına baktığımızda acaba Merkez Bankası'ndan sürpriz bir faiz artırımı kararı bekler miyiz? Bu birinci soru. İkinci sorum da şu olsun. Olası senaryolara göre, yani faiz artırılırsa piyasaların tepkisi ne olur? Faizde bir değişiklik yapılmazsa seçim öncesinde piyasaların tepkisi nasıl olur? Özellikle döviz e, cephesinden baktığımızda.
Şimdi önce şu soruya mutlak surette yanıt vermeliyiz ya da bulmalıyız. Daha bir süre öncesine kadar Türkiye ile ilgili güzellemeler yapan, işte artık faizin e, pozitif seviyeye geldiğini e, söyleyen e, ve Türkiye'de özellikle dolar konusunda aşırı iyimser olan, ki bunlar özellikle Londra'da yüzde yirmi bir, pardon yirmi bir liraya kadar e, telaffuz eden analistler vardı. Bunlar neden bir anda karar değiştirdi? Bunlar neden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir anda e, beş yüz baz puanlık faiz artırımına gitmek zorunda olduğunu ifade etmeye çalıştılar? Bana göre burada artık bu uluslararası kuruluşlar da Türkiye'nin elini gördüler. Türkiye'nin çaresizliğini gördüler. Türkiye'nin ciddi anlamda bir döviz kur krizi yaşayabileceğini gördüler. Burada biraz Türkiye'yi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Nedir bu sıkıştırma operasyonu? Bana göre biraz daha fazla faiz derdindeler. Ha, Türkiye bunu vermek zorunda mı? Maalesef vermek zorunda. Peki bu Perşembe günü toplanacak Para Politikası Kurulu'ndan faiz kararı çıkabilir mi? Ben böyle bir riske gireceğini düşünemiyorum. Çünkü bu aynı zamanda İstanbul konusunda adeta her şeyini ortaya koymuş bir siyasi iktidarın e, bir hafta on gün daha bekleyeceğini düşünüyorum. Yani Merkez Bankası'nın ben bu toplantısından faiz kararı çıkacağını sanmıyorum. Her ne kadar şu anda beklenti o yöndeyse de ben yine de özellikle sarayın, bakın Mehmet Şimşek'e kalsaydı arttırabilirdi. E, ya da Merkez Bankası Cevdet Akçay gibi e, oradaki değerli ekonomistlerin görüşleri belli zaten. Biz bunları biliyoruz. Şu anda faizi altmış altmış beş bandına çekmişlerdi bile. Ama bir de biz gerçek var ki bizim Merkez Bankası'nın e, bir bacağı e, sarayda. Bu nedenle sarayın buna izin vereceğini sanmıyorum.
E, peki seçimden sonra olabilir mi? Evet, seçimden sonra ben bunu her zaman açık ve net bir şekilde ifade ediyorum. Merkez Bankası faizleri altmışın üzerine, altmış altmış beş bandına çekecektir. Yani bunu çekmeden bu mücadeleyi kazanamayacak, Türkiye'yi krizden, e, çekemeyecek. E, bu olmazsa ne olur bu perşembe? Faiz artışı olmazsa.
Tabii siz bunu anlatırken arkadaşlarımız da canlı piyasa ekranında getirsinler. Şu an için oluşan fiyatlara da bakalım. Yeni haftaya başladığımız rakamlar da gelsin. Buyurunuz.
E, peki perşembe günü herhangi bir beklenti dahilinde faiz artışı olmazsa ne olur? Bana göre hiçbir şey olmaz. Zaten gözünü, e, kapatmış bir Merkez Bankası var. Dünya ile kopmuş bir Merkez Bankası müdahaleye devam edecektir. Yani dolardaki o enflasyonun bir tık altı fiyat artışına, e, izin veren bir Merkez Bankası aynen görevine devam edecektir. Nöbetçi satıcı olarak o doları mutlak surette, ama bakın mutlak surette seçime kadar patlatmayacak. Peki seçimden sonra patlatacak mı? Hayır, yine patlatmayacak. Sadece kademeli olarak belki dediğim gibi her zaman, e, bunu söylüyorum. E, enflasyon oranı kadar bir artışa, ki bu da otuz altıya tekabül ediyor. otuz altıya kadar izin verebilir ama otuz altının üzerine izin vermeyecek. Zaten faiz silahını çekecek. Bakın Merkez Bankası burada, e, izleyicilerimizin ona dikkat etmesi lazım. Merkez Bankası ciddi anlamda bir faiz silahı çekerse eğer, biraz önce de ifade ettiğim gibi ki çekecek, çaresiz, yani elinde başka bir silah yok. Biz bugüne kadar şunu gördük. Merkez Bankası faiz arttırmamak için hep yan yolları dolaşmaya başladı. Ama bu yan yollar en ufak bir, e, söylentide dahi insanların döviz bürolarına koşmasına neden oluyor. Bunun önünü keseceği tek bir silah vardır, o da faiz. İşte bu faiz silahını çekecek. Faiz silahını çekmesiyle birlikte o dövizdeki hani iddialar var diye kırk lira olacak, kırk beş lira olacak, bu iddiaları çürütecektir. Çünkü Mehmet Şimşek'in şu anda elinde kalan tek silah var, tek güçlü silah, o da faizdir ve o faizi de, faiz silahını da çekecek. Başka hiçbir şansı yok ama seçimden sonra çekecek.
Evet, başka çekilecek silah kalmadı zira ama tabii o silah çekildiğinde e, o zaman yurttaş ne yapacak? O da ayrı bir soru işareti. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ekonomi yazarı ve paramedya nokta com kurucusu Remzi Özdemir bizlerle birlikteydi bu bölümde değerli izleyiciler. Böylesi bir tablo. Seçim